Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çiçeklerini çok beğenerek seçtiğim güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda YouTube'da daha önce paylaştım, bulabilirsiniz arkadaşlar. Tüm yazmalarımı ikişer zincir çekerek tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Hemen iplerimi göstermek istiyorum. Yazmamın kenarına tığladığım ipim Altın Başak marka. Şöyle göstereyim. 2 numara yeşil. Altın Başak da benim en sevdiğim yeşil tonu diyebilirim. Çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerinde çiçeklerine uygun, yazmamın çiçeklerine uygun Altın Başak 80 numara mor ip kullanacağım. Altın Başak 133 numara yeşil kullanacağım. Yeşil güller var çünkü. Tarçın rengi ipim Altın Başak 500 numara. Şöyle göstereyim. Ve hardal sarısı sarı çiçekler için Altın Başak 413 numara. Kullandığım iplerim bu şekilde. Hemen şimdi modelime geçmek istiyorum. Tığımı da göstereyim. Tığım da soruluyor çünkü. Tığım da 22 numara. Ben oya yaparken genellikle 22 numara tığ tercih ediyorum. Siz de 20, 21, 22 numara tığ kullanarak oyanızı yapabilirsiniz. Eliniz hangisine alışkınsa. Ben daha çok ucu en küçük olan numara, yani 22 numarayı tercih ediyorum. Hemen modelimize başlayalım. İlmeğimizi oluşturalım birlikte. Verdiğim sayılarla yaparsanız yazmanızı iki zincirle tığladıktan sonra benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz arkadaşlar. Hemen ilmeğimi oluşturdum. Şöyle hem tığlamamı size yakından göstermiş olayım şöyle. Hem de oyamıza başlayalım. Tığ battının altından giriyorum sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Burada ipimizi tutturduktan sonra bir tane üstüne zincir çekiyorum. Çünkü örümcek yapacağız. Örümceğimiz daha sonra genişlemesin diye. Küçük bir örümcek yapıyorum. Yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda diyebiliriz. Burada iki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. Böyle bir üçgen oluşturdum. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. 3 tane 5 zincirli kirpik yaptık. Kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem aynı zamanda birinci sık iğnem. Yanına ikinci, yanına 3, yanına 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyoruz. 7. sık iğnemiz tığ battığımızın altında.
Şöyle göstereyim. Bu modelde ara çimen olarak bu çimeni yapacağım ben. Bu çimenden aralarda üçer tane yapıyorum. Yine bir örümcek yapıyorum. Ağır çeyizlik bir model olacak yazmaya göre. Yani yazma çok güzel. Bence bu yazmaya da güzel bir model yakışırdı. Örümceğimi yaptım. İki defa tığımın üstüne ipimi doladım. Tığ battıda iki tane boşluk bırakıyorum. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer üç kere de çıkıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Yine 5 zincir. Yine kirpiğimizi düğümlüyoruz. Kirpiğimizi düğümlediğimiz sık iğne birinci sık iğne. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnemi yaptım. Yedinciyi tığ battının altından yapıyorum. Yine küçük bir örümcek yaptım. İki defa doladım tığımın üstüne ipimi. İki tane boşluk bıraktım tığ battıda üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer üç kere de çıktım. Trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Üçüncü kirpiğimi de düğümledim. Üçüncü kirpiğimi düğümledikten sonra düğümlediğim sık iğnemi birinci sık iğne olarak düşünüyorum. Yanına ikinci, yanına 3, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane yaptık. Yedinciyi tığ battının altından yapıyorum. Bu şekilde. 3 tane yaptık. Ben çiçek yuvaları arasında 3 tane yapacağım. Siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Şimdi yuvamıza başlayalım. Yuvamı yaparken de yine örümcekle başladım. 2 defa doladım. Tığ battıda 2 tane atlatıyorum. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer yine 3 kere de çıktım. Burada üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Sık iğne ile kirpiğimi tutturdum. Burada sadece bir kirpik yapıyorum. Ve birinci kirpiğimi düğümledim. Sık iğnem birinci sık iğne sayılıyor. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8 tane düzelttim. 9. tığ battının altında. Yine küçük bir örümcek. Yine iki defa doladım. Tığ battıda iki tane boşluk bırakıyorum. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer 3 kere de çıkıyorum. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim.
Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne. Yanına ikinciyi yapıyorum. Yanına 3, yanına 4, 5, 6, 7, 8 tane. 9. tığ battının altında. Bundan da 3 tane yapacağız. Bir tane daha yapalım. Örümceğimi oluşturdum. 2 defa doladım. Tığ battıda 2 boşluk, üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu tığ battının altında. Şimdi şöyle oldu. Yaptığımız kısmı göstereyim. 3 tane 3 kirpikli, 3 tane tek kirpikli çimen yaparak devam ediyorum. Çimenim böyle devam ediyor arkadaşlar. Ben bir tane daha çiçek yuvası yapabileceğim şekilde arttırmak istiyorum. Daha sonra üst kısmını birlikte tamamlarız. Üst kısmı gerçekten çok güzel, ağır bir model oluyor. Hemen hızlı bir şekilde tamamlayıp geri döneyim ben. Hem de zihnimizde nasıl olduğu daha güzel şekillensin. Ben çimenimi biraz arttırdım arkadaşlar. Şöyle yaptığım kısmı göstereyim. Aralarda üçer kirpik yaptıklarım boşluk olacak. Tek kirpik yaptıklarımı da çiçeklerimi yerleştireceğim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yazmamızın kenarını hazırlıyoruz. Önce oyamızla bir tur dolanıyoruz. Çok kolay bir çimeni var. Çabuk giden bir çimen bu. Hemen üst kısmın yapımına geçelim. Üst kısmının yapımı oldukça havalı, iddialı bir hale getiriyor oyamızı. Şu yeşil ipimle yapmak istiyorum üst kısmını. İlmeğimizi oluşturalım. Arada kalan 3 tanesi tek kirpik yapmıştık. Bunlar bizim çiçek yuvamızdı. Şöyle arkadan yazmamı toplayayım, daha güzel olsun arkadaşlar. Oyamızın ters yönünü dönüyoruz. Ters tarafta 3 tane tek kirpik bıraktığımız yerden ortadakine sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 8 zincirle ortadakinden yapalım, yanlış oldu.
Ortadan tutturuyorum. 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincirle hemen şöyle bir öndeki yuvadan tutturdum. Böyle oldu. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Örneğimin diğer yönünü döndüm. Bu tarafta şimdi arkadaşlar zincirimin altından geçiyorum, içinden geçiyorum. Bir tane zincirden kalan ilmeğim vardı. Bu ikinci ilmek oldu. Yine zincirimin altından geçiyorum, içinden geçiyorum. Üçüncü ilmek. Zincirimin altından geçtim, üçün içinden geçtim 4, 5, 20 tane ilmek dolduracağız 10 zincire. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeğimi böyle tığımın üstüne biriktirdim. Şimdi bu ilmeklerimin hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Şöyle zincirimin altından geçip tutturuyorum. Bu şekilde oluyor. Tutturduğum sık iğnem birinci sık iğne. Şimdi yanına ikinci, yanına 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne yaptım. Hatta 9 yapalım. 9'u da kabul ediyor. 9. 10.'yu yuvadan yapıyorum. Şöyle oldu. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 8 zincirimle örneğimin ters yönünü döndüm. Şurada yaptığım, şöyle göstereyim. Bir ikinci sık iğneden giriyorum. İkinci sık iğneden zincirimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Diğer yönünü döndüm örneğimin. Burada zincirden tığımda kalan ilmek birinci ilmeğim. Zincirimin altından geçip içinden geçiyorum. Altından geçip içinden geçiyorum. Bu şekilde 20'ye tamamlıyorum. Şu anda 4 oldu. 5, 6, Şöyle sayayım bir 2, 4, 6, 8, 9 olmuş. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane yaptık. Tığımdaki görüntü bu şekilde. Yine hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Kendi zincirinin altından tutturuyorum. Tutturduğum yine sık iğnem birinci sık iğne. Aşağıya doğru ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu sık iğnemi yaptım. 10. sık iğneyi yuvadan yapıyorum. Şöyle gösterelim yaptığımız kısmı. Şimdi yine 8 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Örneğimin tersine dönüyorum. Zincir üstüne yaptığım sık iğnelerden birinciden değil ikinciden giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Bu yönde 20 tane ilmek tığımın üstüne biriktireceğim. 2 oldu. 3 oldu. Biraz ip saralım. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hepsini birden topladım, düğümledim. Kendi zincirimin altından tutturuyorum. Devamında 9 tane sık iğne yapacağım. İkinci, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'uncuyu yuvadan yapıyorum. Şöyle oldu. Yaptığımız kısmı göstereyim arkadaşlar. Şimdi 3 tane yaptık. 3 tane daha yapacağım ben. Hemen hızlı bir şekilde aynı tekrarla devam ediyor. Diğer 3 taneyi de yapayım. En son yan tarafa nasıl kavuşturuyorum onu göstereceğim size. Ben 6. fıstığı da yaptım arkadaşlar. Şimdi nasıl yan tarafa birleştirdiğimi göstereceğim size. Fıstığımızı zincire düğümledikten sonra hemen geliyoruz. Buradaki çimenimizin üstüne de bir sık iğne yapıyoruz. Tutturmuş olduk böylece. Şimdi şurayı şöyle katlayalım. Bu katladığımız yerden dönüşe bir tanesini zaten fıstığımızı düğümlerken yapmıştık. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9 tane sık iğne yaptım. Şimdi 10. sık iğneyi de yine şuradaki yuvadan girip yapıyorum. Burada üstüne iyice sıkıştıralım. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi ipimi kestikten sonra size şöyle bir açıp göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Ben bayıldım gerçekten. Bu kadar muntazam, bu kadar kalıp gibi bir model. Şöyle göstereyim. Herhalde asla böyle yıkanmaktan, kullanmaktan etkilenmeyecek bir model oldu. Hemen şimdi yanına diğerini de yapayım ben. Şöyle iki motif yan yana ütüleyip düzeltip size son halini göstereyim. Ben çok beğendim dediğim gibi. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hızlı bir şekilde tamamlayıp geleyim. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim size. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Bunun diğer renkleri de yapılırsa yazmanın içindeki çiçeklere göre çok güzel olacak diye düşünüyorum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Herkesin ellerine sağlık diyelim. Oyamı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.